Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün konumuz Hagen Vision kuş kafesleri nasıl? Belki takip ediyorsanız videolarımı, ben uzun zamandır Hagen Vision kuş kafesi kullanıyorum. Yaklaşık 2015-2016 senelerinde aldım. İşte 5-6 senelik bir kullanım deneyimim var. Bununla alakalı bilgileri de sizinle paylaşmak istedim. Yani bu kuş kafesleri nasıl, bu fiyatları almaya değer mi? Avantajları, dezavantajları, yani artı yönleri, eksi yönleri nelerdir? Gibi soruların cevabını 5 yıldır bu kafesi kullanan biri olarak, objektif olarak sizler için yorumlamaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere bu Hagen Vision kafeslerin birçok çeşidi bulunuyor. Genel olarak her birinin özelliği ve kurulum mantığı aynı şekilde. Sadece boyutları ve boyutuna göre de tel aralıkları değişiyor. Bu ürün bildiğiniz gibi yurt dışından geliyor. İthal bir ürün, Alman yapımı. Ve o nedenle de fiyatı döviz kurundaki yükselmeler nedeniyle yüksek. En zaten sıkıntılı tarafı da bu fiyat kısmı. Önce ben yorum kısmına geçmeden önce kısaca kafeslerin boyutlarıyla alakalı konuşayım. Üçe ayrılıyor dedik az önce de. İşte small, S modeli yani medium, M, large bir de L modelleri var. Bunlar da S01, S02, L01, L02 gibi kendi aralarında da ikiye falan ayrılıyor. O şekilde genel olarak en fazla bulunan modelleri Türkiye'de 01 modelleri. En çok onlar satılıyor. Zaten 01 modelleriyle 02 modellerin arasında da yükseklik farkı var bir tek. Onun harici taban ve derinlik boyutları, yani boy ve en oranları aynı şekilde. Bir tek yükseklikleri 02'lerin iki katı. Kısaca şöyle açıklayayım. Mesela Türkiye'de en fazla satılan Hagen Vision S01 ölçüsü var. Bunlar 45 santim boy, yani boy dediğim şu şekilde. 35 santim en, derinlik yani içe doğru. Yükseklikte 50 santim S01 modellerinde, 02 S02 modelinde de bu 50 santim yükseklik iki katlı gibi düşünün. 95 santimetreye falan denk geliyor. Yani değer mi? Bana göre 01 modellerini almak 02 modellerine göre daha iyi. Ben öyle düşünüyorum. Ama ben ne yaptım? Ben gittim 2015 senesinde çok araştırdım, ettim ve gittim 02 modelini aldım. Yüksek olan modelini aldım. Bende böyle bir takıntı var. 02 modellerin de şöyle bir avantajı var. Bunları isterseniz daha sonrasında yukarıdaki telleri sökerek 01'e dönüştürebilirsiniz. Ama gayet de zor oluyor, onu da söyleyeyim. Bir kere çünkü onları takınca tekrar eski haline getirmek, yani tekrar o şeyleri söküp farklı bir modele çevirmek biraz zor. Montaj kısmı kolay aslında ama zor geçiyor ki zor geçmesi daha iyi çıkmaması açısından, sağlamlığı açısından o yönden iyi oluyor. Ama dediğim gibi 02 modellerinde isterseniz 01'e döndürme şansınız var. Ama Türkiye'de en fazla 01 modeli satılıyor. S modelleri genellikle finch kanaryalar. Muhabbet kuşlarında da bir veya iki tane besleyecekseniz ideal. M modelleri de aynı şekilde. Papağanlar falan da M modellerinde beslenebilir. L modelleri de daha çok büyük, yani büyük papağanlar için ideal modeller. Peki bu Hagen Vision kafeslerinde temizlik nasıl oluyor? Alt kısmında gördüğünüz gibi her iki yanda sağlam klipsli geçmeler var. Yani 6 senedir bunlara hiçbir şey olmadı. Gayet sağlam yapmışlar. Ayrıca yemliklerin de üzerine özel bölme koymuşlar ki yemlikler pislenmesin diye. Ve de ızgarası mevcut aşağıda. Bu ızgara da gayet ideal. Ben ızgaranın üzerine falan da gazete kağıdı koyuyorum ama siz koymaya da bilirsiniz. Ben biraz daha temiz olsun diye yapıyorum. Ama gazete kağıdı normalde kuşlar açısından çok da iyi bir şey değil. Üzerinde boya var. Ama bu temizlik açısından da biraz daha pratik oluyor. Daha önce koymadığımda sadece ızgara kısmını sürekli yıkamam gerekiyordu. Şimdi direkt gazeteye attığımda daha hızlı, daha pratik temizlik yapmış oluyorum. Koku problemi şu alt kısmı mika gibi bir malzemeden yapıldığı için bu alt tarafında da bir boşluk var. Izgaranın altı derin. O nedenle koku problemi de yaşanmıyor. Gayet güzel, temiz oluyor. Tabii ki yine haftada bir temizliğinizi yapacaksınız. Yani öyle 2 hafta, 3 hafta hiç temizlik yapmazsanız tabii ki koku hissedersiniz. Ama onun haricinde bu mika gibi bir malzemeden yapıldığı için tül takmanıza da gerek yok ki bu da bana göre en güzel yönlerden bir tanesi. Çünkü tüle bazen hem kuşlar takılabiliyor. Bazen bu takılmaların sonucu ölümle bile sonuçlanabiliyor. Bir de temizlemesi çok zor oluyor tülleri. Ürünün ağırlığı ve sağlamlığına gelelim. Orada gördüğünüz gibi kafesin telleri oldukça kalın, sağlam ve hiçbir şekilde deformasyon da olmuyor. Boya kalkması, şu bu gibi sıkıntılar da yok. Şöyle ki biliyorsunuz videolarımdan ben aynı zamanda evde kedi de besliyorum. Bazen üstüne atlıyor. Bazen yandan atlıyor sert bir şekilde. Ona rağmen şu ana kadar tellerde kırılma, eğilme gibi durum yaşamadım. Alt kısmındaki haznesi şeye de yapışıyor.
Bu deri malzemelere yapışıyor. Benimki deri sehpa üzerinde olduğu için tabanı yere yapışıyor. Devrilme gibi bir durumda yaşamıyorum o nedenle. Bir şekilde bir seferinde devrilme oldu. Doğrusu tam düzgün yapmamışım herhalde, koymamışım. Ona rağmen hiçbir sıkıntı yaşamadım. Şu ana kadar hiçbir parçasını değiştirmek zorunda kalmadım. Ki ithal ürün olduğu için parçaları da pahalı. Değiştirmeyelim aman diyelim. Hemen Hagen Vision kafeslerin avantajlarına geçeyim ben. Özetleme yapayım o şekilde daha net anlaşılabilmesi için. Diğer kafeslerle kıyasladığımızda temizliği daha pratik. 10 dakika gibi bir sürede bütün temizlik olayını bitirebiliyorsunuz. Koku ve tül takma problemi yok. Bundan da bahsettik. İşte ürün oldukça sağlam, telleri kalın, yani uzun sürede deformasyon olmuyor. Bu da önemli bir özellik. Yem kabı için ayrı üstü parça ile korunaklı bölme yapmışlar. Bu da daha temiz olmasını sağlıyor. Tabii gördüğünüz gibi estetik güzel bir görüntüsü de var. Kuşlar için rahat geniş bir ortam sunuyor. Özellikle muhabbet kuşları için yatay telli olması da çok güzel. Piyasada çünkü yatay telli kafes bulmak da zor. Biliyorsunuz muhabbet kuşları yatay tellerle olması gerekiyor. Yani kafeslerin bana göre yatay telli olması gerekiyor. Bu da bir artı bir avantaj olarak söyleyebiliriz. Tabii şu ana kadar hep güzelliklerinden bahsettik. Hiç mi eksi yanları yok? O zaman Hagen Vision kafeslerin eksi yanlarına geçebiliriz. En başta tabii ki fiyatı. Fiyatı oldukça yüksek. Bu fiyata bu ürünü almaya değer mi? Yani buna siz aslında karar vereceksiniz. Bütçenize göre de karar vereceksiniz. Hem şu videonun sonunda da duruma göre karar vereceksiniz. Ben bugüne kadar bu ürünü almadan önce de çok kafes değiştirdim. Yani belki bu ürün kadar da ayrıca diğer kafeslere de para vermek zorunda kaldım. Bunu da göz ardı etmeyin derim. 2015 senesinde işte S02 modelini almıştım. O dönemde 230 TL'ye almıştım. Ki o dönemde de asgari ücret yaklaşık 900 lira olduğunu düşünürsek bu da dörtte bir fiyatına geliyor hemen hemen. O zaman da pahalıydı yani, onu söylemek istiyorum. Şu anda da pahalı. Suluk kısmının aşağıda olması sıkıntılı. Ben yine eski usul yukarıya normal suluklarını takıyorum. Ne kadar korunaklı olursa olsun aşağıya bence suluk takılmamalı. Yani içerisine ister istemez kuş pisliği giriyor. Diğer kafeslere rahatlıkla takabildiğimiz banyo, yuvalık, akıllı yemlik gibi aksesuarlara bu kafese takmak için bazı parçalarını çıkarmak gerekiyor. Bu da sevmediğim bir şey. Yani o kısımlarını çıkartmak gerekiyor falan. Yuvalığı takıyorsunuz veya kendine ait yuvalık ve banyosunu satın almanız gerekiyor. Yani seni mecbur bırakıyor biraz da. O yüzden ben de aldım aslında. Yuvalık ve banyosunu da ayrıca satın aldım.
S02 ya da 02 modellerinde diyeyim direkt. Yükseklik fazla olduğu için kuşlar hareket ettikçe tellerde titreşim sesi daha fazla oluyor. Bu çok da rahatsız edici değil. Ben çok bir sıkıntı yaşamadım. Ama diğer yorumlarda da bu tarz sorunları gördüm. Bu nedenle eğer sese karşı bir takıntınız varsa 02 modellerinde ses biraz fazla olabilir. Yani rahatsız edebilir. Bunu belirtmekte fayda var. Diğer bir eksi yanına geçecek olursak bu kendi plastik tünekleri çok dayanıksız. Yani benim hepsi kırıldı. Ben de ne yaptım? Gittim tahta tünek taktım. Daha da güzel oldu. Şu anda kendi plastik tüneklerini kullanmıyorum. Yani artı ve eksi yönleri olarak kısaca bunları söyleyebilirim. Aklıma geldikçe de aşağıdaki açıklama kısmına ekleme yaparım. Ben şahsen bu ürüne bu kadar para verdiğime pişman mıyım? Değilim. Çünkü ondan önce de az önce de dediğim gibi çok fazla kafes değiştirdim. Yani temizliği olsun, görüntüsü olsun, sağlamlığı olsun, işte tül takma derdinin olmaması benim beğendiğim özellikleri. Ama şu da var tabii, o dönemden bu döneme çok zaman geçti. 2021 senesi, 2022'ye girmek üzereyiz hatta. Yani bu dönemde daha güzel kafesler de çıkmış olabilir. Şu anda çok da fazla araştırmadım. Yerli üretim de vardır belki. Hatta varsa aşağıya yazarsanız benim için de bir öneri olur. Çünkü bu Hint bülbülleri ara ara çoğalabiliyorlar. Onlara ayrı bir kafes almam gerekiyor. O nedenle bilgilendirirseniz siz de beni yorumlar kısmında sevinirim. Yani tek pişmanlığım var. S02 yerine M01 modelini alsaydım yatay olarak daha genişti o. Daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Belli mi olur? Belki ileride bütçem el verirse M01 modelini de almayı planlıyorum. Size kısaca bu şekilde hem görsel olarak hem de anlatarak Hagen Vision kuş kafesleri nasıl yorumumu sizlerle paylaştım. Umarım hepiniz için faydalı olmuştur. Diğer videolarda da görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.